Kurşun menzilinde gayet suskun bir şekilde girelim. Önce müzik vardı. Göklerin haberini ışıldatabilmek için soylu bir kartal kanadını, homurdanan bulutların püskürttüğü pembe dumanların şeffaf gölgesinde, ah demeyeceğime dair yeminlerimi gizli bir utançla unutarak, kabaran yüreğime bir ölüm sessizliğiyle bandırıyorum ağır ağır. Sonra ismin beliriyor atalarımın yüzünü resmettiğim kağıtlarda. Kan mürekkepten aleve dönüşüp, alevden bir ışık oluyor gözlerimde. Bir ürpertinin ardından yayılıyorsun yeryüzünün bütün sayfalarına. Tereddütler içinde karanlığa sığınıyorum, öksürerek yapayalnız. Sorumsuzca kahretmekle bulutlar arasında belirsiz bir çıkmaz yokuşta bir savaş alanıdır göğsüm ve kelimeler yetmiyor, kelimeler çok fazla. Çün bedeli ağır olan bir sevda gibi yüreğimde asırlar zapt etmişim ve şimdi dilimde prangalar, zorlu ihtimaller altında konuşamıyorum. Konuşamıyorum, beni duymalısın, kelimeler güm güm infilak ediyor. Hiçbir şey sığmıyor açtığım parantezlere, kopup gidiyorum insanlardan. Atlar bir bir çatlıyor yorgunluktan, nihayet alana kendimi sürüyorum. Buzlar çatırdıyor yaralı göğsümde ve bir şiir düşüyor hatıralardan.
Onu unutmuşum. Nice zamandır tuhaf bir sarhoşluk içinde unutmuşum. Ve beni aldanış ismini verdiğim tanıdık bir mevsime çağırıyorsun. Hancı sarhoş, yolcu sarhoş konuşuyorlar. Sadece ben anlıyorum onları. Ama onlar, onlar anlıyorlar mı kendi sözlerini, şüpheler içindeyim. Okşanmaya acıkmış bir bebek gibi hüzünlü şarkılara tutunuyorum. Fakat şarkılar saçlarıma düşen beyazlığın sebebine yaklaşamıyor. İşte yine bir şey söylenebilmiş değil hala o sihirli kelimelerden. Zaten kelebekler dayanamaz acıya, yanarlar benim serin ellerimde. Liseli bir roman kahramanı, seni seviyorum diyor kız arkadaşına. Ve sonra dolgun bir güzellikten kırıntılar düşüyor ihanet sayfasına. İhanet sayfalarında masum kırlangıçlar vardır yolunmuş kanatlarıyla. Çocuk büyüyor, elinde hesap cetvelleri ve ihanet anlamsızlaşıyor. Biraz daha basit ifadelere yaklaştım şimdi ama sevinemiyorum. Gül ve Nergis hoşlanmıyorlar çünkü basit ifadelerle güzel şişelerden. İşte bu yüzden bir davetiye bırakıyorum gözlerinden ta yüreğine. Artık yağmur başlamıştır ve gök gürültüsü şairlere geri dön emridir. Neler söylüyor bu yabancı diyor sen santral memureleri, merak içindeler. Hoşça kal diyorum sana. Anlayamadıkları için buna üzülüyorlar. Gönlün sessiz çağrısı sığmıyor çünkü telefon tellerine ve sayfalara. Nedir bunlar diyerek gülümsüyorum. Elime meşhur bir roman veriyorlar. Tolstoy da yalan söylüyor. Bu adamlar politikacılar kadar tehlikeli. Zarif ambalajlı kahramanları bir bir kovuyorum içimdeki dünyadan. Kartal kanatlarımı takınıp tekrar çıkıyorum yakıcı maviliklere. Belki bir hıçkırık yükseliyor yeryüzünden, kayan bir yıldızın ardı sıra.
O ceylan gözlerin için gazeller düşünürken kan ve kül terliyor geceler. Yıldızlar anlaşılmamış sözler gibi ahenk içinde ışıldıyorlar yine. Her hıçkıran genç kız için bir yıldız usulca yer değiştiriyor üzüntüyle. Hıçkırıklar birikiyor, hıçkırıklar şiirdir, hıçkırıklar koca bir tarih. Ve şimdi bütün şarkılardan azade olup, bütün romanların uzağında, kurşun menzilinde gayet suskun, son mısraların habercisini bekliyorum.